Tutamıyorsun ya. Baksana nasıl atıyor kendini.
81 bin keklik Eskişehir'e düşen, akına düşen 1000 kekliği bugün Eskişehir'in çeşitli yörelerine parçalayarak yüzerli, 50'şerli şeklinde salmaya çalıştık. Keklik korunursa doğaya faydalı bir hayvan. Dedelerimizin bize miras bıraktığı hayvanların torunlarımızın da görmesini sağlamak, neslinin tükenmemesini sağlamak ana amacımız bu. Keklik salınan sahalarda ilk önce sahayı yaban hayatı yerleştirme sahası olarak sahayı haritalarda, yaban hayatı haritalarında sarıya boyanıyor ve alan koruma altına alınıyor. Yaban hayatı yerleştirme sahaları 4 yıl arkası arkaya avlanmaya kapalı bulunmakta.
O yerini buldu.
Yaban hayatını yerleştirdiğimiz sahalarda kekliğin üreyip yaşaması ve yavru verebilmesi için bir imkan yaratıyoruz. Amaç, avcılıkta amaç yalnızca öldürmek değil, yaşatmak. Bir sonraki nesillere de hayvanları mümkün olduğu kadar iyi, sağlıklı bir şekilde ulaştırmaya sağlamak.